Herkese selam dostlar.
Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Canlar, Big Bass Splash'teyiz. Harika bir kasaya sahibiz. yirmi beş bin T L'miz var. Ama bugün e, son günlerde olduğu gibi satın alımla başlayacağım. Bir on beş bin deneyeceğim. on bin T L bir farm parası bırakıyorum kendime. Ver bakalım neyimiz var. Umarım artı iki, level iki ile başlarız kanka.
Heh.
Başla, başlarsın.
<laughs> Şaka gibi.
Artı iki level iki ile başlarsın ha. Al başlarsın. Ya tam bir karaktersizsin sen ya.
Ya yeter ki ödemek istesin. Tamam mı? Bas. Heh.
Yani umarım, umarım iki tane atıp bırakmaz. Bir de bir boş geldi. Ananı yoruluyordu amına. Devam oğlum. Kesmemesi lazım arkadaşlar. Çarpı ikiye geçmezsek hiçbir şey alamayız burada. Devam.
Fazlasıyla boş geçiyor ama.
Devam. Bir tane attığı için erken ümitliyim hala. Lan oğlum bu ne ya? Sıfır para var lan aşağıda. Güzel. Tamam. dört spin iki hasar.
İki tane.
Yani şu an aşağıda en azından bir rakam gördük abi.
Para kazandığımız.
Aşağıda en azından bir rakam gördük. on beş bin satın alımımız. Ya abi işte iki tane atıp gönderdiği zaman hapı yutuyoruz babaya. Güzel.
Ya bir tane son spin ama.
Güzel kanka. iki bin iki yüz elli güzel oldu.
Son spin bir tane. Yes ya, yes be.
Ya, güzel. Tamam güzel.
Neden sona bırakır ki?
Güzel. Güzel baba. dört sekiz yüz bir on bin, on bin iki yüzümüz daha var. on bin iki yüzümüz daha var. Bir de bir oğlum. Bir de bir.
Asıl şimdi kazanmamız lazım.
Ya şimdi kurtarmamız gerekiyor artık. Şeye düştü olay yani. Çok boş geçtiği için çarpıcı çıkmayacak. At lan şuraya oğlum, at kankam ya. Çok da bir şey yok zaten orada. Abi bunlara gelmezse zaten beş spin kaldı bir.
Neyse çarpı iki.
beş bin yüz güzel. Tamam. Bir beş daha lazım bana. Bir beş bin yüz daha lazım.
Paramızı kurtarabilmemiz için evet.
Aynen. Money back için yani. Para kurtarmak için üç bin gitti. dört spin. Bir üst tura çıkamayacağımız garanti. Onu anladık zaten şu an. Onu anladık. Amacımız yatırdığımızı, satın aldığımızı kurtarabilmekti.
Boş geldi.
Son spin.
Son spin bir tane. Hadi. Yes be, yes be.
Nice be! Alayım! Şerefsiz ya. Abi yemin olsun var ya. Bu, ya Arife'yi gösterip bayram yaşatmayacak zannettim. Ver lan. Güzel güzel.
Güzel, güzel.
Güzel toparladık. Şimdi ıhtan bir karımız var baba.
Güzel, güzel.
Ama şey yok. E, para yok. Tutar yok abi.
Benim çarp, çarpı onda gözüm var. O yüzden güzel diyorum.
Ya şu an çarpı üçteyiz. İki tane atarsa çarpı ondayız. Çarpı on gözünü, yani çarpı ona geçeriz gözüyle bakıyorum. Ama boş geçmemesi lazım tabii ki. Ya şu an bak şu an bir şey alamadık abi.
Yani
on beş bini üç bin yüz elli karımız var. Bir de buradan geldi. Bir de buradan geldi abi.
Son spin'e şey bir tane bir tane. Çarpı ona bir tane.
Altı spinimiz var. Bunlar hariç. Bununla beraber yedi idi. Gitti. Hadi oğlum.
Ya bir tane atar ya.
Daha oy oy güzel.
Ya çarpı on garanti ama bunları boş geçiyoruz.
Güzel. Abi baştan beri boş geçiyor ki.
Sıkıntı o.
Hiçbir tutar atmadı ki. Yani yedi yüz lirayı, üç yüz lirayı, beş yüz lirayı toparladı.
Şimdi çarpı ona da bir tane atsam Emre atar. Bak gör.
Ya zaten demiyorum. Temiz at iki tane at.
Aynen öyle.
Güzel oldu. Şimdi güzel.
Güzel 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 oldu.
Çarpı üçlü bir yedi bin, altı bin yedi yüz elli. Matematik tutmadı bugün.
Olsun. Kıl payı.
Matematik tutmadı. Hiç sorun yok.
<laughs>
Canlar bu arada canlı yayınları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Çarpı ondayız. Güzel de bir beğeninizi alırım. Haydi oğlum benim be. Temiz ya. İki tane temiz kanka. Yapmasak mı ki? Ne diyorsun?
Boş geçiyoruz.
Kankam iki temiz.
Ya atsana buraya.
Abi. Güzel.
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 Çok güzel.
bin beş yüz lira
Kaç? kırk, elli, elli beş. Tamam güzel.
Güzel.
Çak baba. Nice oldu. Güzel toparladı abi.
Umut bitiyor çarpılmasın değil mi?
Oyun o kadar kötü başladı ki. Yani çarpı ikiye son anda geçti. Çarpı üçe geçmiyordu. Güzel de. Bir bin lira sıkıştırsaydık araya. altı bin tamam. Güzel. Güzel kaç olduk? seksen sekiz bin altı yüz elli.
Güzel oldu güzel.
Daha dört spinimiz var. dört spinimiz var daha.
Bir tane daha güzel atarsa iyi olacak.
Yapma oğlum.
Ya bu çarpı onu böyle boş geçmememiz lazım.
Yapma lan.
Son spin ya. Son spin şuraya atsaydı iyiydi.
Lan güzel. Çak seksen sekiz bin altı yüz elli gayet güzel. Abi on beş bin satın alım yaptık. Şimdi ıhtan, ıhtan bir yoklayalım abi. Hiç farmlamadık oyunu. Şöyle bir iki yüz elli, yirmi turbomuz var. Ver kanka. Ver. Bir yüz bin yapar mısın bizi? Ver oğlum.
Temizinden temizinden. Oyuna girirse çok güzel olur.
Ver babacım. Ver kanka. Hadi oğlum boş geçme. Şöyle bir yirmi daha, bir yirmi daha, bir yirmi daha. Erken yakalarsak bizim için çok iyi olacak bu arada. Çok yedirmeden oyuna girmemiz gerekiyor. Oba. Ne diyorsun?
Kaçırıyoruz valla.
Çok boş geçti. Yok bir, bir, bir bet değiştirmenin vakti geldi. Şöyle bir dört yüz elli, dört yüz elli online babacığım. yirmi turbo kanka. seksende bırakırım en kötü. Şöyle bir yirmi turboyla. Hadi oğlum. Burası burası.
Geldin mi? Geldin mi?
Yes be güzel. Şifre kırk beş babacığım be. Şifre kırk beş kanka. Hadi oğlum. Çok yemedik Allah'tan. Yani bir yaklaşık on iki K kaybımız var. seksen altı bin liradayız. Çekme kanka ya. Ya bu hep böyle yapıyor. İt. İt. Devam oğlum.
Yani level iki bilmiyorum, ben level ikide daha çok kazandığımı düşünüyorum. Bir de birimiz olsun, bizim olsun.
Oo,
Tabii ki. Ne yapıyorsun lan?
Aha sana baksana. Olaya
Bomboş geçti baba, bomboş. Güzel.
güzel.
Tamam. Oy, on bin iki yüz elli geldi. on bin iki yüz elli geldi.
Ama daha az. Daha devam.
Yani şu an verdiğimizi aldık ama ve lakin bence bir geçirmez.
Devam.
Ters totem yapalım bana bunu. Geçirmez bizi. Çarpı ikiye bizi geçirmez abi.
Ya bu gidişle. Güzel.
Ne var?
Güzel. Güzel.
Tutar lazım abi.
Hiç yoktan atması bile yeterli. At.
Güzel. Nice oğlum.
Of of bir tane.
Yemin olsun tek tek paralara baktım baba. Tek tek paralara baktım.
Bak bir tane.
İki, iki spin kaldı değil mi? Yanlış görmedim.
Evet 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 bir tane.
İki spin kaldı. Güzelsin oğlum. on üç bin de buradan yazdık. yirmi dokuz bin. Ya kendin ödese yetecek. Nice be!
Güzelsin.
Güzel lan! İyi. Oy hiç umudum yoktu lan. otuz bir bin de burada yazdı.
Güzel güzel güzel.
Tamam mı? Of.
Oo!
Bunlar zaten vermeyeceği için atıyor pezevenk. Çarpı ikideyiz kanka. Çarpı ikideyiz. Ver o hoppala.
Güzel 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 güzel.
dokuz var burada. dokuz var oğlum. Çok güzelsin. <laughs> Güzel kanka.
otuz bir binde güzel yakaladım.
Yakaladık tamam. Bir satın almayla bir farmla güzel ateşledik. Hadi oğlum benim.
Ve hiç umut yok yani.
Evet oyun kötü. Oyun çok kötü. Bir çarpı üçe çıkar mıyız?
Çok güzel tutarlar. Atsa çok güzel olur.
İki tane kanka. İki tane gerekiyor. Başladı abi boş geçmeye oyun. Kanka. Alo. Bonus sayısı mutlu güzel.
Hadi.
dokuz yüz dokuz yüz.
Son bir tane çarpı.
Bir dört buçuk var orada, o kurtardı bizi zaten. Saat on altı iki yüz iki yüz.
<laughs> Konuşamadım.
Güzel. Dur abi son spin. Gerçekten bir tane kaldı. yetmiş sekizdeyiz. Yani üç spinimiz var. Bundan hariç.
Bir tane.
Hadi oğlum. At lan şunu.
Atmıyor ya.
Atmayacak ya. İnanılmaz ya.
Hadi.
Ananı yolunu senin ya.
Olmadı.
Okey güzel. Çok güzel. Çok güzel baba. Şöyle bir ıhtan devam edeceğim. Çok da zorlamayacağım canlar. yirmi beş K ile başladık çünkü.
Free.
Hiç gerek yok.
Geldin.
Back to back.
Yakaladık.
Yok.
Olmadı.
Back to back. Canlar Telegram grubumuz ve Discord grubumuz yorumlardaki linkte mevcuttur. Linke tıklayarak gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Etkinlik, hoş sohbet, muhabbet içinde bekleniyorsunuz. Şöyle bir back to back bir daha bir ucundan yakalar mıyız? Ne diyorsun?
Vallahi sanki zor gibi hayatım. Baksana.
Yok bitirecek. Bitirecek. Yok bitirecek bizi. Hiç gerek yok. Bırakalım abi. Geldin mi?
Geldi.
Tamam. On alalım.
yüz elli bak.
Yok, okey.
Dikkatli.
Okey, okey. Okey, şöyle elli. Canlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.